Sanırım Yunus Karabacak olayında kullanılan kesici aleti buldum Orhan. Bedenin parçalanmasında metal testeresi kullanıldığını düşünüyorum.
Metal testeresi mi?
Evet Selim.
Ayrıca valizin içinde metal talaşı bulduk.
Hatta babadan kalma bir torna atölyemiz var. Oraya bile ayağını basmışlığı yoktur.
Çıkarılan arama izninin ardından Yusuf Karabacak'ın atölyesinde yapılan aramada atölyedeki elektrikli metal testeresi ve oksijen kaynağına el konuldu. Metal testeresi üzerinde Yunus Karabacak'ın kanı tespit edilince Yusuf Karabacak abisini öldürdüğünü itiraf etti.
Bir insan nasıl olur da öz abisini öldürür, bir türlü aklım almıyor.
Çünkü onu tanımıyorsunuz komiserim. Benim abim iyi birisi değildi. Yıllarca ona ve eve ben baktım. O ne yaptı? Gününü gün etti. Adam benim Suzan'a olan aşkımı bile bile gitti Suzan'la evlendi komiserim. Sonra da bu da yetmezmiş gibi gitmiş Vildan'a tecavüz etmiş.
Bir gece Yunus'la içiyorduk. Kafamız oldukça güzeldi. Ulan var ya, korkulur oğlum senden. Uçana kaçana takılıyorsun. İyi ki Suzan'dan boşandın. Papaz olurduk Allah'ıma kitabıma.
O da bir şey mi lan? Ben senin karıyla bile yattım. Şaka oğlum şaka. Hayret bir şeysin. Olur mu hiç öyle şey?
O gece şaka yaptığını sandım. Ama daha sonra Vildan'ın telefonunda mesajı gördüm. Bu da ne demek lan? Yatıyor musun lan sen bu herifle?
Öyle değil, yemin ederim. İsteyerek bir şey yapmadım ben.
Ne demek isteyerek bir şey yapmadım?
Yunus tecavüz etti bana. Utancımdan bir şey diyemedim. Yalan söyledim. İsteyerek birlikte oldum desem Sabahattin öldürürdü beni. Başka çarem yoktu.
Sabahattin de Vildan'a tecavüz ettiğini duyunca delilenmiş tabii. Bana geldi. Dedi ki, eğer Yunus'u öldürürsen Suzan'la evlenmene izin veririm dedi. Her şeyi beraber planladık. Ben de o akşamüstü pürmüz ve metal testereyi alıp Sabahattin'in evine gittim. Suzan'la Vildan da oradaydı. Eğer bir şey olursa bize şahitlik edeceklerdi. Sabahattin abimi aradı. Gelmesini bekledik.
İkinci devre başlamadı mı lan daha?
Yeni başladı, gir hadi.
Senin ne işin var lan burada?
Kapıdan içeri girer girmez kafasına çekici geçirdim.
Abim biz her şeyi hallederiz dedi. Daha sonra Yunus'u banyoya götürdüler. Biz de Vildan'la salona geçip televizyon izledik.
Sonra belli olmasın diye yüzünü pürmüzle yaktık. Ardından da parçaladık.
Testerenin sesi salona kadar geliyordu. Ayşe uyanmasın sakın.
Yok be. Bomba patlatsa uyanmaz, korkma.
Aç o zaman şunun sesini, duyulmuyor ne dedikleri.
Parçaları da teker teker poşete koyup valizin içine yerleştirdik.
Sabaha karşı valizi gömmek için ormana gitmiştim. Birden karşıma kadın çıkınca panikledim. Valizle küreği atıp oradan kaçtım.
Suzan Bodur, cinayete yardım ve delilleri karartma suçundan yedi ila on yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Vildan Bodur, cinayete yardım ve delilleri karartma suçundan yedi ila on yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Sabahattin Bodur, cinayete azmettirme, cinayete iştirak ve delilleri karartma suçundan on sekiz ile yirmi yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Yusuf Karabacak, kasten ve planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
İki kadın, iki erkek bir oldu. Genç adamı başına vurarak öldürdü. Tanınmasın diye yüzünü yaktı, parçaladı, poşetlere dağıttı, bavula doldurup ormana götürdü. Ardından kayıp diye polise başvurdu. Öldürücü darbeyi vuran kurbanın kardeşiydi üstelik. Ne o yaptı diyen oldu, ne de ben yaptım. Onları adalete teslim eden delillerdi. Çünkü her katil ve işbirlikçileri gibi onlar da hata yaptı. Hem de pek çok kez. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.